Şimdi kod dönüşümü kısmına geldik. Şimdi kod dönüşümü tarafında burada Embedded Coder kullanarak kod dönüşümünü gerçekleştirebiliyoruz. Fakat Embedded Coder qualified bir kod dönüştürücü değil. Hani az önce demiştim ya, design tool'u olabilir ya da verification tool'u. MathWorks verification tool'u olmayı tercih ediyor ve Embedded Coder qualified kod dönüştürücü değil, havacılık için konuşuyorum. Ama verification, yani doğrulanmış bir doğrulama programı var. Bu da Simulink Code Inspector. Yani Code Inspector ve Embedded Coder'ı birlikte kullanarak kriter üçü sağlayıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Hani kriter birde biraz daha şeydi, üçe ayrılmıştı. Yani siz burada Qualified Code Generation aslında bu şekilde yapmış oluyorsunuz. Aslında biraz da grafikle yapmış olursak Embedded Coder burada. Siz Embedded Coder'la ürettiniz. Modelden doğru kod üretildi mi? Aslında bunu Simulink Code Inspector birebir adım adım bakıyor. Bu E A S A F A tarafından onaylı. Bu sayede siz bunu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Verification tool olduğu için dediğim gibi Embedded Coder qualified bir kod dönüştürücü değil. Bunu yaparken de burada gördüğünüz gibi Embedded Coder artı Simulink Code Inspector ile bu süreci tamamlamış oluyorsunuz. Çünkü bazen development tool üretmek development aşamasında olduğu için çok kompleks ve çok daha ücretli olabiliyor yani mali açıdan. O yüzden burada da yani yirmi kat, Honeywell'in yaptığı bir araştırmaya göre yirmi kat daha uygun olduğundan bahsetmiş bir verification tool geliştirmenin development tool geliştirmeye oranla. Bu yüzden MathWorks da böyle bir yol izlemeyi tercih etmiş. Burada biraz sonra detayına gireceğim. Buradan generate code deyip aslında kodu ürettirebiliyorsunuz. Buradan modelden. Tabii ki belli konfigürasyon ayarları yapmanız gerekiyor. Bunu ürettikten sonra da bakın sağda source kodunu açıyor. Source koda tıkladığınız zaman modele gidebiliyor. Modele tıkladığınız zaman da source koduna buradan detaylı olarak görebiliyorsunuz. Bakın buradan tıkladığınız zaman burada kod karşılığı nedir? Buradaki modelin mod, bu aynı zamanda burada tıkladığınız zaman da modeli koda model karşılığı nedir? Burada çift taraflı gerek izlenebilirlik de mevcut. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burada bakın şurada state request diyor. Oradaki gereksinimleri de görebiliyorsunuz. Yani gereksinimleri de dilerseniz kod tarafında hangi gereksinimler de var görebiliyorsunuz. Yani siz az önce bir gereksinimden dolayı model oluşturmuştunuz. Modelden dolayı da kod ürettiniz ve izlenebilirlik sürekli sağlanmış oluyor. Çünkü kodda da o gereksinimi görebiliyorsunuz. Bu şekilde de gereksinim sağlamış oluyor. Aynı zamanda kod metriklerini de dilerseniz görebiliyorsunuz. Şimdi Code Inspector aslında ne yapıyor? Birebir buna bakalım. Hani Embedded Coder artı Embedded Coder ile Code Inspector çalıştığından bahsetmiştik. Burada bir Simulink model var. Simulink model aynı zamanda source kodları var. Embedded Coder'dan üretilen. Birebir aslında modelle kodu birebir örtüştürmeye çalışıyor. Burada bakıyor. Burada bir çıktı var. Bu çıktı hangi koda tekabül ediyor? Birebir burada bunu analiz ederek Code Inspection raporu almanızı sağlıyor. Yani hepsi geçerse burada modelle kod, code to model aslında size bir traceability sağlamış oluyor.
Burada tabii ki gittikçe özelleştiği için bazı tasklar, dolayısıyla onun desteklediği bloklar da azalmış oluyor. Örneğin siz hiçbir standartla bağlı olmadan çok daha üst seviye bir şey tasarlıyorsanız burada daha fazla blok var. Biraz embedded coder, çünkü bazılarının kod dönüşümü var, bazılarının yok bazı blokların. Aynı zamanda Simulink Code Inspector'da daha az, yani embedded coder'a göre daha az blok kullanmış oluyoruz. Tabii bu blokları sürekli artırıyorlar. Her gelen versiyonda bu bloklar release note olarak da yayınlanıyor. Örneğin diyor ki şu blokların da artık Code Inspector tarafından desteği ya da embedded coder tarafından kod dönüşüm desteği gelmiştir diye sağlamış oluyor. Burada aslında ne yapıyor? Burada Code Inspector'a giriyorsunuz. Ürettiğiniz kodla aslında birebir karşılaştırmanız gerekiyor. Tabii ki ilk başta check this model deyip model check etmeniz her zaman önerilir. Çünkü eğer siz variable step'te vesaire bıraktığınız zaman hata veriyor. Çünkü discrete sistem, yani bir discrete bir çözücü istiyor gibi. O, tür, o yüzden check this model demek gerekiyor. Burada bazı check'ler de görebiliyorsunuz. Ben biraz ilerleteyim. Burada model bu açıdan yani şey koşturulabilir. Bir uyumluluk sorunu yok. Burada bakın generate and inspect code var. Hem kodu üret hem de modelle birebir model to code, code to model olarak bak diye aslında burada söylemiş oluyor. Bunu ben biraz daha ilerleteyim. Şurada bir kod raporu oldu. Bakın, Code verification statüsü verified olarak geçti. Burada bakın modelden koda, koddan modele bazı kısımlar var. Birebir siz üzerine tıklayıp modelle kodu görebiliyorsunuz. Bakın üstte Simulink dosyası var, altta da C dosyası var. Birebir sizin için bunu yapmış oluyor. Tabii kodu ürettikten sonra da kodun belli analizleri var. Yine sonuçta modelden üretilen, hani dönüştürülen bir şey var orada, kod var. Bu kodlar elle yazdığınız kodlar da olabilir ya da modelden otomatik ürettiğiniz kodlar da olabilir. Yani siz Polyspace kullanmak istiyorsanız statik kod analizi ya da dinamik kod analizi de olabilir. Polyspace test ürünü de geldi dinamik testleri yapmak için. Bu statik kod analizi yapmak istiyorsanız illaki modelden ürettiğiniz kodlar olmak zorunda değil. Üretilen ya da elle yazdığınız kodları da import deyip Polyspace ürününü de açarak çeşitli analiz seçeneklerini seçerek de koşturabilirsiniz. Tabii ki C plus plus ve A D A kodları olması gerekiyor. Burada aynı zamanda tabii ki burada MISRA uyumluluğuna bakıyor. Kodların metriklerine, runtime hataları var mı? Hani formal methods'tan bahsetmiştik. Sıfıra bölüm hataları, aynı zamanda bunun gibi yine dead logic'ler vesaire var mı? Bunlara bakmış, size rapor sunmuş oluyor. Burada Bug Finder biraz da aslında bug'lar var mı? Sistemde çalışması için bir problem var mı? Gibi projeye, dosyalara bakarken sistemin kompleksitesine vesaire Biraz daha bu yazma standartlarına uyumluluk, MISRA C, CERT C bunlara bakarken Code Prover biraz daha aslında şeye bakmış oluyor. Bu sıfıra bölüm hatası var mı? Aynı zamanda bir taşma var mı? Gibi dead logic'ler var mı? Bunlara bakıyor. Yani karşılaştıracak olursak Bugfinder aslında Simulink Check'e tekabül ediyor model tarafında. CodeProver'da Design Verifier'e tekabül ediyor diyebiliriz görevleri açısından. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Örneğin Verify Code diyerek tıklıyorsunuz Polyspace kısmına. Otomatik olarak Run Analysis dediğin zaman otomatik kod üretiyor ve ürettiği kodla birebir aslında sizin için de otomatik bu detaylara bakabiliyorsunuz. Yani burada direkt modelden üretilen bir kod için analiz yapıyor. Dediğim gibi soldan file deyip import deyip kendi manuel ürettiğiniz kodları da içine aktarabilirsiniz. Bakın MISRA C seçilmiş. Bazı kısımlarda size uyarıyor. MISRA C yazılım kurallarına göre buraya bir bakmanız lazım. Üstte de detayları vermiş. Bir yuvarlama hatadan kaynaklı bir sıkıntı olabilir. Bir dönüşümden dolayı vesaire. Bunlara dikkat edebilirsiniz diye size aslında uyarmış oluyor. Burada tabii ki bir sürü statik analizler koşturabiliyorsunuz. Onu da az önceki gibi Design Verifier'da nasıl ki listeden seçmiştik. Burada da listeden seçip koşturabiliyorsunuz. Go to model deyip modelde bu neye tekabül ediyor otomatik olarak da görebiliyorsunuz. Bu Bugfinder, Code Prover'da genel olarak aslında burada size Bugfinder aslında sadece burada hata olabilir diyor. Bak, Code Prover ise aralıkları göstererek bakın burada şöyle bir hataları olabilir diye size aslında kanıtlamaya çalışıyor bunu. En büyük kısımlardan, farklarından bir tanesi de bu. Ve size renklendirilmiş olarak gösteriyor. Yeşil güvenli alan, kırmızıda problem var. Dead logic'ler, yani dead ölü kodlar varsa gri, diğerleri daha test edilmiş olan kısımlarda burada turuncu olarak gösteriyor. Bu Purple Violations da şey aslında yazım kuralları, kurallarıyla alakalı kısımlar. Burada üç yüz otuz üçten az önce bahsetmiştik. Yani az önce dediğim gibi burası şu anda gördüğünüz D O Qualification Kit'in içi. Ama şurada gördüğünüz objektifler birebir R T C A dokümanındaki, yani üç yüz otuz üç dokümanındaki kit. Burada diyor ki tablo Formal Methods A beşe tekabül ediyor. Aynı zamanda Formal Methods altı üç A. Ve sen bunu şu şekilde kullanarak bunu şu şekilde comments kısmı da ya da tool'larda ne tür krediler var alınabiliyor. Bunları gösteriyor ve comments kısmında da size şu şekilde kullanarak bunları gerçekleştirebilirsiniz diye aslında söylemiş de oluyor. Tabii ki bunlar üretildikten sonra S I L testi kısmı var. Software in Loop testi. Yani burada ne yapıyor aslında? Modeli koşturuyor. Üretilen C kodunu koşturuyor. Tabii ki burada P C'nin compiler'ı var hala. Bir donanıma gömmediğimiz için. Hala bilgisayarda koşuyor. Üretilen C kodu Normal modelle koşarak, Simulink modeliyle birlikte koşarak, yani ayrı ayrı sonuçlara bakarak karşılaştırma yapıyor ve burada tabii ki birebirse software in the loop, yani üretilen kod da model gibi doğru çalışıyor diye size söylemiş oluyor. Az önce bahsetmiştim, test tarafında üç tane test yöntemi var diye. Simulation test, sadece test gerçekleştiriyorsunuz, bir kriteriniz var. Diyorsunuz ki kritere bakarak test geçti mi geçmedi mi buna bakıyorsunuz ve bir tane test koşturuyorsunuz. Baseline testi ise önceden koşturduğunuz ve sonuçları beklediğiniz gibi çıkan baseline olarak aldığınız test sonuçlarını kaydediyorsunuz. Yeni koşturduğunuz testle bunların sonuçlarına bakıyorsunuz ve yine kriteriniz var. Kritere göre, belli toleranslara göre geçti geçmedi olarak size söylemiş oluyor. Equivalence testte ise aslında burada kullanılacak test yöntemi bu. İki tane testi arda arda koşturuyorsunuz. Bütün özellikleri aynı. Sadece koşma modu değişik. Yani bir tanesi model normal modda koşturuyorsunuz. Simulink modeli koşuyor. Diğerini software in loop modda koşturuyorsunuz. Yani ondan kod üretiyor. C kodunu koşturarak sonuçlara bakıyor. Burada bunları gerçekleştirebilirsiniz. Yine bunu Test Manager kullanabilirsiniz bunun içinde. Bakın, burada kaydettiği önceden bir M L nokta X dosyasını içeriye aktardı. Burada <clears throat> burada dediğim gibi ilk equivalence testi seçmeniz gerekiyor. Bu mil sil testleri için. Üzerine tıkladığınız anda zaten detaya girdikçe göreceksiniz. Bir tanesinin üzerine tıklayalım. Bakın, Simulation bir, Simulation iki var. Yani birinci simülasyon normal modda koşarken ikinci simülasyon copy settings from simülasyon biri tamamen bütün özelliklerini kopyala diyebiliyorsunuz hızlıca. Ama sadece tek fark dediğim gibi bir tanesi koşma modu, bir tanesi normal modda koşarken diğeri software in the loop modda koşuyor gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bir tanesi Simulink'te koşacak, diğeri kod, üretilen kodlar koşacak ve burada seçip bu şekilde koşturup sonuçlarına bakabilirsiniz. Run deyip. Tabii şu an tolerans da tanımlayabilirsiniz duruma göre. Bıraktığınız zaman sıfır tolerans gibi düşünüyor ama siz derseniz ki yüzde üç toleransta da ben bunu geçmiş sayarım derseniz oradan toleransları da ayarlayabilirsiniz. <clears throat> Bakın, burada sonuçları gösteriyor. Üstte birebir oturmuş ve altta da toleransları sıfır. Eğer siz bunu toleransı değiştirseydiniz ona göre de sonuçları görebilecektiniz. Bu şekilde software in testlerini gerçekleştirebiliyorsunuz ve bundan coverage raporları, analizleri de alabilirsiniz. Öldüğü gibi. <coughs> Processor in the Loop'un farkı ise Software in the Loop'tan cross compiler geliyor çünkü bir donanım var burada artık. P C'nin compiler'ı yok. Ve burada da executable object code var.
Ve bir target da koşuyor. Ve bu kod tabii yani makine dili gibi söyleyebilirim. Diğeri zaten source code, okuyabildiğimiz C kodu ama bu öyle değil. Bu da bir işlemcide koşacak. Tabii ki öncesinde hangi işlemcide koşacaksa onu seçmemiz gerekiyor. Support package'lar var Simulink'te. Hangi işlemciyi, örneğin kartı kullanacaksanız onun support package'lerini yüklemeniz gerekiyor. Burada örneğin BeagleBone Black var. Buna tıklayıp bir sürü T I'nin ya da S T M'in vesaire bayağı bir gördüğünüz gibi bir sürü yüklenen kadar görünüyor tabii ki burada. Siz support package'ları istediğiniz kadar yükleyebilirsiniz. Desteklenen ürünler için tabii ki. Burada execution time'ları göstersin mi göstermesin mi? Bunları da işaretleyip donanım seçtikten sonra bunu dilerseniz koşturabilirsiniz. Burada tabii iki seçenek var. Az önce Simulink Test Manager üzerinden koşturmuştuk. Dilerseniz bunun için özel S I L P I L Manager da var Embedded Coder'ın altında. Burada gördüğünüz gibi S I L P I L Manager'ı da seçebilirsiniz. Otomatik olarak bu tamamen buna özelleşmiş bir arayüz. S I L P I L Manager seçtiğiniz zaman bakın aslında aynı mantık. Birinci Simulation Mode demiş. Orada normal modda koşsun. İkincisi Processor in Loop modda koşsun diyebilirsiniz. Aslında az önceki kısmı tamamen aynı gibi düşünebilirsiniz. Automatic Verification. Sadece simülasyon mu yapsın, doğrulama da mı yapsın? Bunları seçip Compare Runs deyip buradan otomatik olarak da dilerseniz bunları gerçekleştirebilirsiniz. Bakın şu an kod üretiyor ve işlemciye de gönderiyor. Tabii ki bunu execution profiling kısmından da şeylere de bakabilirsiniz. Yani ne kadar çağrılmış bir fonksiyon, kaç saniye geçmiş vesaire gibi View the full code execution profiling report'a da tıklayarak da execution profiling'leri de dilerseniz görebilirsiniz. Bakın sonuçlar da aynı. Toleranslar sıfır. Buradan da donanımda da aynı şekilde Simulink'te verdiği sonucu verdiğini söyleyebiliriz. Dilerseniz burada hardware, aslında burada kontrolcünün tasarımı bitmiş oluyor Processor in the Loop'la. Siz isterseniz eğer elinizde gerçek sistem yoksa ya da yapmak, üretilmesini beklemek istemiyorsunuz ya da yapacağınız test tehlike arz ediyorsa, örneğin uçak uçuş simülatörleri gibi, yani daha doğrusu belki bu tarz algoritmalar gibi. O yüzden burada da dilerseniz hardware in the loop simülatörlerini kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kontrolcü şu an tasarlanmış durumda. Ama uçağın ya da diğer örneğin plant modelini buraya gömdünüz ve kontrolcünüzde test edeceksiniz. Bunları da bu şekilde Simulink Real Time kullanarak da gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi kod tarafında doğrulanmasını da bakacak olursak burada gördüğünüz gibi tabii Simulink testler, belli testler koşturduk. Bundan coverage raporları aldık yine. Polyspace ile source code'un analizlerini gerçekleştirdik. Statik kod analizi gerçekleştirmiş olduk. Bundan da Simulink Code Inspector'la da Code Inspection raporu alabilirsiniz. Burada dediğim gibi Simulink Code Inspector, Code Inspection Report, kod standartlarına uyumlu Polyspace Bugfinder'la, Code Prover'la runtime hataları için, Embedded Coder P I L'le de Executable Object Code'un test sonuçları ve bunların coverage'larını da Simulink Coverage'la alabilirsiniz. Burada da aslında tool'ların hangi aşamalarla kullanıldığının özetini bulabilirsiniz. Simulink Test Check biraz daha model doğrulama. Embedded Core Simulink Code Inspector biraz daha qualified, kualifiye kod dönüşümü için. Polyspace ürünleri formal metot ya da statik kod analizi için. Design Verifier demiştim. Üretilemeyen test case'lerini üretip coverage raporlarıyla test case generation için. Burada Qualified Software Testing ve coverage analizleri için yine Simulink Test Coverage. Requirement Toolbox'ta Simulink Report Generator'da o izlenebilirliği arasında gereksinimlerle direkt kod ve modelin. Qualification Kit'te sizin bu süreci nasıl, bu tool'ları hangi aşamada nasıl kullanabileceğinizle alakalı kısımları vermiş oluyor. Aynı zamanda projelerinizde bu az önce bahsettiğim Qualification Kit'in altındaki örnek bu tür belli klasörleri var. Proje olarak oluşturmuş. Aynı zamanda bu projeleri versiyon kontrolleri vesaire de yapmak istiyorsanız, source control integration özellikleri de katmak istiyorsanız burada S V N ya da Git serverlarında projelerinizi ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede kim modelin hangi kısmını ne zaman nasıl değiştirmiş, conflict'ler var mı yok mu vesaire bunları da detaylı olarak bakabilirsiniz. Son olarak az önce bahsetmiştik aslında. Gereksinimler, uyumluluk, test, formal yöntemler, coverage analizleri, statik kod analizi, S I L P I L testleri burada dediğimiz gibi Requirement Toolbox, Simulink Check, Simulink Test, Design Verifier, Coverage, Polyspace ürünleri ve testi gerçekleştirmiş oluyor. Burada dilerseniz bu anlattığım kısmı eğer poster üzerinden bakmak isterseniz MathWorks'un D O yüz yetmiş sekiz C iki yüz elli dört içinde var. Belli özel sayfaları var. Buradan bu posterleri indirebilirsiniz. Aslında bu poster tamamen az önce anlattığım kısmı bu şekilde özetlemiş oluyor bir sayfada. Bunun için D O iki yüz elli dört biraz daha hardware donanım tarafında tasarım yapıyorsanız iki yüz elli dört içinde var ya da uzay aracı, bu da uydu vesaire tasarlıyorsanız bunlarla ilgili kısımlarla ilgili kısmı da yine bulabilirsiniz. Aslında benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorular